Sevgili Akrepler ve Yükselen Akrepler, Astro Ece kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Zodyak'ın en gizemli, en tutkulu ve küllerinden yeniden doğmayı en iyi bilen ruhları için iki bin yirmi altı yılının belki de en köklü değişimlerini barındıran o sarsıcı ayını Şubat iki bin yirmi altıyı konuşacağız. Sevgili Akrepler, biliyorsunuz ki siz dönüşümün burcusunuz. Hayatınızda her şey bitti dediğiniz noktada yeniden başlamayı, strateji kurmayı ve en derindeki gerçekleri yüzeye çıkarmayı seversiniz. Ancak bu Şubat ayı sizin için sadece ruhsal bir dönüşüm değil, hayatınızın temelini, yuvanızı ve köklerinizi sarsacak kadersel bir devrimi müjdeliyor. iki bin yirmi altı yılı genel olarak büyük bir dönüşüm yılı ve Şubat ayı bu değişimin sizin temel taşlarınıza dokunduğu dönem. Dördüncü evinizdeki ev, aile, kökler ve iç huzur alanınızdaki o devasa güneş tutulmasından yöneticileriniz Mars ve Plüton'un kadersel dansına kadar her anı güvenli alanınızı yeniden tanımlama odaklı bir Şubat bizi bekliyor. Öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olmanız ve bu videoyu beğenerek bana destek olmanız benim için çok kıymetli. Yorum yapmanız ve hype butonuna basmanız bu kanalın en büyük yakıtı. Sizin desteğinizle bu kadersel bilgileri daha fazla kişiye ulaştırabiliyoruz. Hazırsanız hayatınızın temelini yeniden inşa edeceğiniz o derinlikle hazırlanmış kadersel Şubat kapılarını birlikte aralayalım. onuncu evde Aslan Dolunayı, kariyerde zirve ve netleşme. Şubat ayına bir Şubat'ta gerçekleşen Aslan Dolunayı'yla oldukça güçlü bir giriş yapıyoruz. Bu dolunay sizin onuncu evinizde, yani kariyer, toplumsal statü ve gelecek hedefleri alanınızda gerçekleşiyor. Ayın ilk günlerinde bir süredir emek verdiğiniz bir projenin meyvelerini toplayabilir veya kariyerinizde artık tamam mı, devam mı diyeceğiniz bir final noktasına gelebilirsiniz. Bu dolunay sizin toplum önündeki duruşunuzu ve itibarınızı parlatıyor. Belki bir terfi alacaksınız, belki de uzun süredir çalıştığınız bir iş yerinden kadersel olarak ayrılıp kendi krallığınızı kurma kararı vereceksiniz. onuncu ev aynı zamanda otorite figürleriyle ilişkimizi anlatır. Babanızla veya yöneticilerinizle olan bir mesele bu dolunayla birlikte netliğe kavuşabilir. Kendinizi göstermekten ve başarılarınızla gurur duymaktan çekinmeyin. Çünkü gökyüzü bu ay sizin başarınızı alkışlamak istiyor. Ancak tam karşıt evdeki yuva vurgusu iş mi, aile mi dengesini kurmanızı kadersel olarak zorunlu kılacak.
Ev, aile ve köklerde reform. on yedi Şubat Kova Güneş Tutulması.
Şubat ayının kuşkusuz en sarsıcı ve devrim niteliğindeki olayı, tam da yuva ve aile eviniz olan dördüncü evde gerçekleşen gezegen yoğunluğu ve on yedi Şubat'taki Kova Güneş tutulması. Sevgili akrepler, bu sizin için bir temel devrimi demektir. Yaşadığınız yer, aile içi dinamikleriniz ve içsel güvenliğinizle ilgili artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı yirmi yıllık kadersel bir döngü başlıyor. Bu tutulma, önümüzdeki altı ayla bir yıl boyunca etkisini gösterecek muazzam bir yeniden yapılandırma enerjisi taşıyor. Bir anda taşınma kararı alabilir, gayrimenkul alım-satım süreçlerine girebilir veya ailenizle ilgili uzun süredir saklı kalmış kadersel sırların açığa çıktığına şahitlik edebilirsiniz. Kovanın o özgür ve teknolojik enerjisi size evindeki o eski ve hantal yapıları yık, hayatının temelini daha modern ve özgür bir şekilde kur, diyor. Uranüs'ün bu tutulmaya yaptığı sert açı, özellikle ikili ilişkilerinizden veya ortağınızdan gelen sürpriz gelişmelere ve ev hayatınızda ani yön değişimlerine neden olabilir. Köklerinizde sarsıntı hissedebilirsiniz ama unutmayın, sağlam olmayan yapılar yıkılır ki yerine çok daha güçlüleri kurulabilsin. Aşk, yaratıcılık ve şifa. Venüs ve Merkür'ün balık yolculuğu. Şubat ayının ikinci yarısında altı Şubat'ta Merkür ve on Şubat'ta Venüs beşinci evinize, yani aşk, çocuklar, hobiler ve yaşam sevincine geçiyor. Bu akrepler için ayın en şifalı ve keyifli dönemi. Venüs balıkta yücelir. Bu da aşk hayatınızda muazzam bir romantizm, şefkat ve kadersel karşılaşmalar yaşama şansı verir. Sizin gibi bir su burcu için balık enerjisi her zaman ruhu besleyen bir pınardır. Ancak dikkat! Merkür balıkta biraz sisli ve illüzyonlara açıktır. yirmi altı Şubat'ta tam da bu aşk ve yaratıcılık evinizde Merkür Retrosu başlayacak. Bu ne demek? Ay sonuna doğru eski sevgililerden şaşırtıcı haberler alabilir. Acaba o gün ne demek istemişti diye geçmişi sorgularken kendinizi bulabilirsiniz. Yaratıcı projelerinizde veya çocuklarla olan iletişiminizde bazı aksaklıklar yaşanabilir. Duygusal dünyanızda gerçek aşk hangisi diye sorgularken sezgilerinizin ne kadar keskinleştiğine şaşıracaksınız. Büyük kararlarınızı ayın ortasına kadar netleştirin. Ay sonundaki retro sürecini ise kalbinizdeki o eski yaraları onarmak için kullanın.
İş hayatı ve sağlıkta ciddiyet. Satürn-Neptün kavuşumu.
on dört Şubat civarında disiplin gezegeni Satürn, Koç burcuna, yani sizin altıncı evinize, iş hayatı, günlük rutinler ve sağlığa giriş yapıyor ve yirmi Şubat'ta burada Neptün'le tarihi bir kavuşum yapıyor. Sevgili akrepler, bu sizin için günlük hayatta ustalık ve disiplin vaktidir. Önümüzdeki birkaç yıl boyunca iş yerinizde ve günlük sorumluluklarınızda çok daha sorumlu ve sistemli olmanız gerekecek. Satürn burada size emeğinin ve zamanının gerçek değerini bil diyor. Yeni bir iş kurmak veya mevcut işinizde çok ciddi bir sorumluluk almak bu dönemde kadersel olarak gündeme gelebilir. Ancak sıfır derece Koç'taki bu kavuşum aynı zamanda sağlığınızla ilgili kadersel bir iyileşme sürecini de başlatabilir. Artık sadece çalışmak değil, kadersel bir amaç uğruna hizmet etme sürecindesiniz. Hayallerinizdeki iş düzenini somutlaştırmak için gökyüzünden büyük bir destek alıyorsunuz. Sağlık ve enerji uyarıları. Kazalara dikkat. Şubat ayındaki Mars ve Uranüs karesi, yöneticiniz Mars ve ilişkiler evinizdeki Uranüs, ay sonunda sinirsel gerginliğe ve ani sakarlıklara neden olabilir. Özellikle ev içinde veya iş ortamında hızlı hareket etmekten kaçının. Zihniniz çok dolu olabilir, her şeyi kontrol etmeye çalışmak sizi yorabilir. Bu ay kendinize bir ruhsal mola alanı tanıyın. Özellikle suyla temas etmek, meditasyon yapmak veya bir hobiyle uğraşmak, ay sonundaki o sert Mars enerjisini şifalandırmak için en iyi yol olacaktır.
Ayın kritik tarihleri. bir Şubat Aslan Dolunayı. Kariyerde bir zirve, beklenen bir haber ve itibarın parlaması. üç Şubat Uranüs yedinci evde ileri. İlişkilerde ve ortaklıklarda beklenen düğümlerin çözülüşü. on dört Şubat Satürn altıncı evinize, Koç giriyor. İş hayatında ve sağlıkta disiplinli ustalık dönemi başlıyor. on yedi Şubat Yılın en kritik günü. Kova güneş tutulması. Evde, ailede ve köklerde yirmi yıllık yeni bir devrin başlangıcı. yirmi Şubat Satürn-Neptün kavuşumu. Hayallerdeki iş düzenini veya sağlığı somutlaştırmak için kadersel mühür anı. yirmi altı Şubat Merkür Retrosu başlıyor. Aşkta geçmişle hesaplaşma ve yaratıcılıkta eski projelerin dönüşü. Ayın ritüeli. on yedi Şubat tutulma gecesi bir miktar toprağa bir kaba koyun ve üzerine bir adet gümüş renkli mum dikin. Hayatımın temellerini kadersel bir güçle yeniden atıyorum. Evime, aileme ve ruhuma huzuru, güveni ve yeniliği davet ediyorum diyerek mumu yakın. Mum bittiğinde o toprağı evinizdeki bir çiçeğin dibine dökün. Yuvanızdaki o kadersel değişimi bu ritüelle mühürleyin.
Ayın olumlaması. Ben güvendeyim, ben güçlüyüm ve ben değişime hazırım. Hayatımın temellerini sarsılmaz bir inançla yeniden inşa ediyorum. Geçmişin tüm yüklerini yuva sıcaklığında şifalandırıyorum. Her kadersel adım beni daha huzurlu bir versiyonuma taşıyor. Evet sevgili akrepler, iki bin yirmi altı Şubat sizin için o meşhur küllerinizden doğma gücünüzü yuvanızda ve ailenizde kullanacağınız muazzam bir ay. Korkmayın, temeller sarsılır ki çok daha görkemli bir yapı inşa edilebilsin. Siz zaten Zodyak'ın en dayanıklı ve krizleri yöneten ruhusunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin Şubat ayı ev ve aile niyetleriniz neler? Yorumlarda buluşalım. Her birinizi derinlikle ve ilgiyle okuyorum. Mart ayının o şifalı enerjilerinde görüşmek üzere. Işığınız hiç sönmesin.